Merhabalar. Videomuzun konusu J R'den kazandığımız gemleri buya satmak mı daha karlı yoksa bu gemleri kırdırmak mı daha karlı? J R'den kazanmış olduğumuz gemleri buya attığımız zaman bir hafta içerisinde daha mı çok kar bırakıyor yoksa kırdırdığımız zaman mı daha çok kar bırakıyor? Bunu sizlerle gün gün hesaplayarak iki hafta içerisinde tek bir video halinde paylaşacağım. Bunu yapmamdaki sebebim herkesin aklına takılıyor olabilir. Acaba gemleri kırsam mı, buya mı atsam, hangi türlü daha çok kar getirir, hangi türlü daha çok karda olabilirim? Tabii ki de zaten videosunu dahi çekmeden sorunun cevabı belli, şans. Ama şansımızı ne noktada zorlamalıyız, ne noktada bırakmalıyız? Bu video tam anlamıyla e, örnek teşkil etmese de en azından kafanızda bir şeyleri canlandıracaktır. Bugün birinci günümüz. Her günü tek bir J R olarak değerlendireceğim. Kazanma kaybetme durumuna göre artı eksi hesaplama durumunda yapacağız. Evet, gün bir kaybettik. Bir blue gem alabildik. Bir de black gem alabildik. Görüldüğü üzere yapacak bir şey yok. Genelde yüzde doksan oranında bir J R kazanma oranını tutturduk ama gel gelelim bir videoya, bir seriye başlayalım dedik. Daha ilk günden görüldüğü gibi tablo bu. Kaybettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Devam. Evet, bugün J R serimizin ikinci günü. P K'ya kaldık. Bizim parti oldukça iyi iş çıkardı diyebilirim. Karşı taraf bize karşı pek varlık gösteremedi ve dolayısıyla kazanmış olduk. Şöyle bir hasılatı gösterelim. iki tane green gem aldık. iki tane silver gem gemimizi aldık. Allah bereket versin diyorum. Üçüncü günde görüşmek üzere. Evet, üçüncü gün iki adet silver gem, bir adet de blue gem kazandık. Allah bereket versin. Dördüncü günde görüşmek üzere. Dördüncü günde kazandık. iki adet silver gem, bir adet black gem. Allah bereket versin. Beşinci günde görüşmek üzere. Evet, beşinci gündeyiz. Çift D B priestimiz mevcut. Maalesef bir C C olsaydı daha iyiydi ama Deva'ya gelebildik. Deva'nın sonundayız ve Gold Bar, Silver Bar ve Silver Gem gibi e, güzel bir dropla e, hayırlı olsun diyoruz. Sıra bizde değil. Şans ne diyelim, kısmet değilmiş. Hasılatımız iki Green Gem, iki Silver Gem. Allah bereket versin diyoruz. altıncı günde görüşmek üzere. Evet, altıncı günden tekrardan merhabalar. J R serimizde bir adet Blue Gem'imiz var. iki adet de Silver Gem'imiz olacak. yedinci günde görüşmek üzere. Ve Deva'yı kestik. bir adet Silver Bar, iki adet de Silver Gem gelecek. yedinci günümüzde. sekizinci günde görüşmek üzere. sekizinci gündeyiz. sekizinci günden tekrardan merhabalar. Bugün de kazandık. Şöyle aldığımız dropları gösterelim. bir adet Blue Gem, bir adet Black Gem, iki adet de Silver Gem kazandık. dokuzuncu günde görüşmek üzere.
J R serimizde dokuzuncu gün Deva'yı kesmek üzereyiz. Umarım karuslar yetişemezler. Son canda. Bakalım ne droplar çıkacak. Sıra bizde değil. Son anda kaçırdık sıranın bizde olmasını. Evet, silver bar, silver gem. Şöyle elinize sağlık diyelim. iki adet blue gemimiz var. iki adet de silver gem gelecek. onuncu günde görüşmek üzere. onuncu gündeyiz ve Deva'yı kesmek üzereyiz. Sıra bizde değil. Bugün de hasılatımızı şöyle gösterelim. bir adet black gem var. bir adet blue gem var. iki adet de silver gem alacağız. on birinci günde görüşmek üzere. J R serimizin on birinci günü. Bugün de kazandık. Karuslar bize karşı pek bir varlık gösteremedi. ona iki kazanmış olduk. Şöyle de hasılatı gösterelim. iki adet silver gem, bir adet green gem. on ikinci günde görüşmek üzere. J R serimizde on ikinci gündeyiz. Bugün de kazandık. üç adet silver gemimiz var. Onun haricinde herhangi bir gem alamadık. on üçüncü günde görüşmek üzere. on üçüncü günden tekrardan merhabalar. J R serimizde Deva'yı kesmek üzereyiz. Ve şöyle bakıyoruz. Bugün de kazandık. iki adet green gemimiz var. iki adet de silver gemimiz gelecek. on dördüncü ve son günde görüşmek üzere. J R serimizde on dördüncü ve son günümüz. Deva'yı kestik. Şöyle sizlere gösterelim bugün hasılatını. bir adet blue gem, bir adet green gem, iki adet de silver gemimiz mevcut. Şimdi total tabloya geçelim. J R serimizde on dört gün boyunca elde ettiğimiz gemler şu şekilde. yirmi dokuz adet silver gem, yedi adet blue gem, beş adet black gem, on bir adet de green gem mevcut. Ve ayrıyeten ekstradan şöyle şunu da unutmadan alalım. Bunu da hesaba ekleyeceğiz. Bir adet de silver barımız mevcut. Silver barı hemen bir satalım. Şu an üzerimizde görüldüğü gibi sıfır coins var. Bankaya bıraktık bütün paramızı. Şöyle hemen silver barı bir satalım. Hanemize ekleyelim. Bunu bu arada yarı yarı böleceğiz. Yani beş M kırdığımız gemlerin hanesine yazılacak. beş M de bu hanesine yazılacak. Dolayısıyla hiç hesap karışmaması adına şöyle yapalım. İlk önce buyu atacağız. Şöyle bir beş M'i hemen şuraya bir koyalım. Gemleri de ortadan ikiye bölmemiz gerekiyor. Fakat şansımıza hepsi tek haneli, çift haneli bir rakam yok burada. Ama gene de şöyle bir şey yapacağız. Artı eksi hesaplama işlemine girmeyeceğim burada. O yüzden şöyle yapmak durumunda kalacağız. Buya bir eksik atmak durumunda kalacağız. Artı bir olarak kıracağız. Şansımı biraz o noktada zorlamak istiyorum. Şöyle buya atacaklarımızı ayarlayalım hemen. on beş adet bankaya koyalım. Şuradan dört adet koyalım. Şuradan gene üç adet. Şuradan ise altı adet şöyle koyalım. Bunların hepsini kıracağız. Bunları da buya sallayalım. Bakalım buradan nasıl bir gelir elde edeceğiz. Maalesef öyle bir pazar oluşturulmuş durumda ki bu küçük gemlerde bile K S yok, öyle diyeyim. Yani hepsi sabit fiyat. Bir coins dahi oynamıyor. Şöyle on dört adet, şöyle üç adet, iki adet ve beş adet.
An itibariyle elli beş M paramız var. Hatta hemen hemen elli altı M diyebilirim. Bu iş yedi gün elli beş M kazanç. Şöyle yazdık. Bir haftada elli beş M gibi bir para kazanmış olduk buya attığımız vakit. Tabi buna şöyle yapsak desek, yani şuraya yuvarlasak bir gene fazlasını kıracağımız için altmış M gibi bir tutar, bir haftalık bir kazanç durumu söz konusu. Şimdi öteki haftayı da kıracağız. Şöyle şu elli beş M'i şuraya koyduk. Şimdi gelelim kıracağımız gemlere. Zarar mı edeceğiz yoksa yüzümüz gülecek mi? Bir bakalım. Ben genelde buya atan biriyim. Evet, şöyle green gem'den başlamak istiyorum. Evet, ilk zararımızı yaptık diyebilirim. Ver oradan bize güzel bir şey. Buz güzel, şu an kârdayız. Yok mu oradan güzel bir unique takımız? Evet, bir kırmalık daha aldık. Devam edelim. Çitin shell'lerden devam ediyoruz. Şuradan güzel bir unique alabilseydik. Hadi takısını da geçtim. Güzel bir unique bile bizi zarar etmekten kurtarır açıkçası. Yok. Green'den alamadık. Green'den sadece bir adet buz alabildik. Green'den bir kere zarardayız. Onu diyebilirim. Bilekle devam. Yap oradan bize bir güzellik. Yok. Ara en azından atağını atsaydın şunun daha iyi olurdu. Yok mu oradan bize bir şey? Peki devam. Devam. Evet, bir kırdırmalık daha aldık. Blue'dan devam. Bir buz daha alabildik. Ver abi oradan güzel bir şey. Bir adet bile unique alamadık şimdiye kadar. En azından bir adet bir şöyle güzel bir unique alabilseydik. Bir nebze de olsun. Evet. Blue'dan devam. Blue Gem güldür yüzümüzü. Bir adet daha buz verdi. En fazla benim yapabileceğim bu diyor. Bismillah. Haydi bakalım. Alır mıyız oradan tekte güzel bir şey? Alamadık. Devam. Ben bir yerimi değiştirmek istiyorum ya. Biraz da şuraya geçeyim. Biraz da şuraya geçeyim. Kaotiği de soğutmak istemiyorum. Devam. Alır mıyız oradan güzel bir şey? Yani. Devam. Bu böyle giderse eğer bir şey alamayacağız gibi gözüküyor. Buya atmak her türlü daha karlı gibi gözüküyor şu an an itibariyle, ama henüz gemlerimiz bitmiş sayılmaz. Bakalım var mı oradan bize bir güzellik? Kaotik aldık. Unique şansımızı burada kullandık. Yani çok para eden bir item değil açıkçası. Hele ki destanda. Hadi yok. Son yedi gem. Gelir mi oradan bize güzel bir takı? Yok. Son altı gem. Yok abi, şansımız yok maalesef. Ne çok çitin shell aldık. Sadece bir adet unique alabildik şimdiye kadar. Gerçekten çok şanssızız bu arada. Bu arkadaş bize K S atacak gibi duruyor. Son iki gem. Hadi güldür yüzümüzü. Son anda. Güldür yüzümüzü be. Kaotik. Maalesef. Son iki gem. Bununla beraber. Yok. Son gem. Fazla da uzatmayacağım. Acaba direkt bir stopa basasım geliyor ama son dakika golü gelir mi? Son dakika golü gelir mi? Maalesef. Evet, bol kırdırmalıkla bir gem kırdırma olayımız oldu. Bir adet unique alabildik sadece. Şunları hemen bir kıralım. En azından kırarak bir şeyler elde edebilecek miyiz bir bakalım. Bunu da kıralım. Bunu basmakla uğraşmayız. iki adet Iron Bow, bir adet Iron Impact alabildik. Umarım F T serisinden yüzümüz güler. Şöyle biraz daha kırdırmalık alalım üzerimize. Şunları kıralım da üstümüz şişmesin. Bunu basmakla uğraşamayız dediğim gibi. En azından bol buz alabilseydik. Öyle bir şansımız da dönmedi.
Upgrade deneme şansımız olurdu. Bir artı altı Iron Bow vesaire denemesi olabilirdi. Şöyle son çitin şellerimizi kıralım. Maalesef buradan da yüzümüz gülmedi. Şöyle şimdi bir şunların hiç buyuna girmeyeceğim. Bunların hesaplamasına girmeye gerek yok. Şunların buyu var mı bir bakalım. Bunun buyu var mı bir bakalım. Şöyle şunu da alalım üzerimize. Şurada bir def S C attı. iki üç tane yanlış hatırlamıyorsam o civar bir şey atmış olması lazım. Başka para eden şu an elimizde herhangi bir şey var mı bakıyorum. Zannediyorum yok, göremiyorum. altı yüz altmış altı K'dan şöyle iki adet Iron Bow'u yolluyorum. üç adet busun buyuna da bir bakalım. Şöyle busları satmayacağım. Buna da düz iki M dersek buradan da altı M para geldi diyebilirim. Şunu kırabiliriz. Bunun boyu dahi yok. Basmaya da uğraşılacak bir item olduğunu düşünmüyorum. Özellikle destanda. Şöyle gene bir unique'çiye bakalım da şuradan. Evet, buyu dahi yok. Son olarak şunu da bir kıralım. Dediğim gibi ben bunu basmakla uğraşmam açıkçası. Hatta bunu da kıralım. Oldu olacak. Çünkü oldukça zarardayız. Kamu spotu gibi bir video oldu açıkçası. Şansınıza güvenmiyorsanız gemleri kırmayın. Direkt buya atın. Şöyle bir adet M S aldık. Şimdi M S'ye de gireceğiz mecburen. Evet, unique diye seviniyor. Acaba M S'den bir şey alabilir miyiz? Hatta şöyle yapalım. Gem kırma diye ayıralım. Şöyle üç adet bus yazalım. altı M. Üzerimizde dokuz yüz K vardı. bir M geldi. Şunları da şöyle direkt buraya sallayalım. Bunların maddi değeri yok. Ama gene de eklenecek herhangi bir şey varsa şöyle bronz coinleri de yollayalım. Evet, şu M S'ye de girelim. Boss'ta tekrardan kaydı açarım. Bakalım en azından M S'den yüzümüz gülecek mi? Evet, boss'u kesmek üzereyiz. Bakalım buradan yüzümüz gülebilecek mi en azından dedik ve yok. Buradan da yüzümüz gülmedi.
Nasip yok yani. Nasip yok. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım? Karbanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Doğru diyorsun dayı.
Sen boş versene.
Şöyle bir kabataslak hesaplayacak olur isek dediğim gibi şurada eksi bir eksik yazıyor. Her gemden bir adet fazla kırmış olduk. Tek haneli sayı olduğu için mecburiyetten öyle bir şey yaptık. Şansımızı biraz zorlamak istedik. Belki o artı birlerden bir şey alabiliriz dedik. Sonuna kadar şansımızı kullanalım dedik. Yoksa bir haftalık gem kazancı altmış M gibi bir tutara denk geliyor destanda. Sizin serverdaki gem fiyatlarına, gemin buy fiyatlarına göre değişebilir. Buya atmıyor, pazar kurup kendiniz de satıyor iseniz oradan da bir kar durumunuz gerçekleşebilir. Şansınıza güvenmiyor, güvenmiyorsanız eğer kesinlikle tek yapmanız gereken benim gibi buya atmak. Yani kesinlikle diyebileceğim bu. Şöyle bir tekrardan bir hesap yapacak olursak eğer dediğim gibi eksi birlere artı biri dahil etmiyoruz. elli beş M net kazanç sağladık buya attığımız zaman. Kırdığımız zaman ise üç adet bus alabildik, altı M, bir adet Chaotic Staff alabildik unique olarak. Onun haricinde M S aldık bir adet. Bunlardan doğru düzgün bir kar elde edemedik. Bus artı şurada bir M gibi bir tutar. Zaten dokuz yüz K bir M'e yakın bir para vardı üzerimizde. yedi M gibi bir getirisi oldu bize kırmanın. Herhangi bir şey alamadık. Dediğim gibi şansınıza güvenmiyorsanız kırma işine hiç girmeyin. Zararımıza bakacak olursak buya atmaya kıyasla şöyle kırk sekiz M gibi bir zararımız söz konusu. Hatta artı birleri dahil edersek buna hepten elli beş M, neredeyse elli beş M gibi bir zararımız mevcut. Umarım video faydalı olmuştur sizler için, yararlı olmuştur. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.